yirmi dört için tercihin son gününe girerken çok kritik bir soru soracağım sana bugün. Tercih listen içine sindi mi? Belki de bugüne kadar attığım videoların en faydalısı olacak. Lütfen sonuna kadar dikkatli izle. Çünkü artık son dokunuşlardayız. Tercih listen içine sindi mi? Eğer bunun cevabı gerçekten sindi hocamsa hiç lafım yok. Ama bunun cevabında az da olsa kuşku varsa aday işlemlerine gidiyorsun. Hemen tercihini bir gözden geçiriyorsun. Özellikle yirmi dört tercih yapanlar yirmi üç yirmi dörde çok dikkat ediyorsun. Onlar senin sigortaların. Bak tekrar tekrar söylüyorum. Bir ay önce, bir aydır tek hep söyledim. Eğer sen yirmi dördüncü tercihini kazanıyorsan ilk yirmi üçü kaybettiğin içindir. Bunu sakın unutma. Açtın, sonuçlar açıklandı. yirmi dördüncü tercihinizi kazandığınız yazısını gördüysen böyle yaparsın. Vay, ilk yirmi üçü kazanamadığım için burayı kazanmışım. Eğer bunu yazmasaydım ben kazanamayacakmışım olur. Lütfen içinize sinmeyen bir şehri ve bölümü yazmayın. Bu yarı yılda zaten okulu bırakmana sebep olur. Eve dönmene sebep olur. Sen yirmi dörde içinin sindiği bir şey yazar ve bunu kazandıysan ilk yirmi üçü kazanamadığın içindir. Her zaman son tercihleriniz sigortanız olsun. Bak sana ne diyorum, açıkta kalmak istiyor musun? Hayır hocam. O zaman o yirmi üç yirmi dörde beş yüz bininci arkadaşım bir milyon gelecek. bir milyoncu arkadaşım bir buçuk, bir buçuk milyon gelecek. elli bininci arkadaşım yüz elli bin o yirmi üç yirmi dörde gelmek zorunda. Veya sekiz tercih ise yediye sekize onlar gelmek zorunda. Hepinizi çok sevdim, unutmayın. Çok zorlu bir süreçte elimizden gelen kadar fazla bilgiyi verdim. Unutmayın, arkaya yazdığınız şey size bir şey kaybettirmez. Daha fazla kazandırabilir. Bunu unutmayın. Açıkta kalmanızı engeller, büyük engelle, e, büyük şeyleri sebebiyet verebilir. Hepinizi seviyorum. Hakkım geçtiyse helal olsun. Sizler de hakkınızı helal edin. Çünkü çok zorlu bir süreçti. Elimden geldiği kadar doğru bilgileri aktarmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi, biz de takip etmeyi